Çıkarma çıkarma, geç geç.
Ay Allah'ım ya. Ya.
Futbol şiddettir.
Futbol holiganlıktır.
Ben holigan değilim. Shut up.
Değil misin? Koskoca tribün senin yüzünden birbirine girdi be.
Adam gol sevincini abarttı Maho. Yani alenen mıncırdı beni. Sen de kocam olarak müdahale etseydin keşke.
O senin yorumun Nermin. Kendin kaşındın. O kadar Fenerli'nin arasında siyah beyaz formayla oturacağım diye tutturmayacaktın.
Sen de arada kaynadın Gülbahar. Yazık oldu ya.
Ben ayırmaya çalışıyordum Ferdi. Anlatamadım ki polise derdimi.
Nermin teyzeyle internette fotoğrafınız düşmüş. Meşhur oldunuz.
Aa öyle mi? Ne yazıyor?
Olay çıkaran kadın holiganlar. Türk futbolunda stada girişi yasaklanan ilk kadın taraftarlar oldunuz. Tebrik ederim.
Tamam çok gülme, bunlar saldırı üstümüze biliyorsun holigan.
Doğru holigan. <laughs> Holiganlar mı? Holigan, holigan otur.
Bunları benim yazdığıma nasıl inanırsın Can? Ha? Trip atacağına önce gelip bir sorsaydın ya. Senin bu yaptığını ancak kızlar yapar.
Gül şöyle deme bak, sinirlerim
Öyle ama, öyle ama. Ben böyle şeyler yazar mıyım oğlum? Kezban mıyım ben?
Ne zaman ne diyeceğim belli olmuyor ki Gül.
Bak, bana bir daha dengesiz dersen önce şu kahveyi, bu sıcak, önce şu suyu suratına boşaltır.
Bak gene kıyamadın bana.
Daha lafım bitmedi. Sonra da çeker giderim Can.
Tamam ya tamam. Bana bak. Ben seni çok özledim.
Ben de. Salak ya. Şişt, ne yapıyorsun insan içinde?
Neyse. Sence bu kumpası kim yapmış olabilir?
Annem, babam, dayım, rüşvet az bulan Emre, örgüt abi bunlar, çete.
Ben o çeteyi nasıl çökerteceğimizi biliyorum.
Nasıl savcı bey?
Aynı tuzağı biz onlara kurup suçüstü yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Dinle şimdi.
Yani ben yüksek bakış açımla futbola yeni bir renk getirmek istedim ben öyle ya. Onlar beni istemiyorlarsa ben onları hiç istemem.
Tatlım her zaman çok kuro bulmuştun zaten. Nasıl merak sardın anlamadım.
İşte buyur şekerim.
Ben almayayım Nermin.
Aa, why?
Gel sana bir sır vereceğim.
Geldim, ne oldu?
Galiba hamileyim.
<gasps> Unbelievable Manolya. Test yaptırdın mı peki?
Aslında test yaptırmadım. Eczaneden gidip bir test aldım. Çok heyecanlıyım. Test yapacağım ama yanımda bir dostum olsun istiyorum.
Mersi baby. İlk ben öğreneceğim yani öyle mi? <laughs> Çok heyecanlandım. Hadi gel şu işi halledelim. Hurry hurry. Çantayı.